Bulunmayan arkadaşlarıma kapalı toplantılarda, açık toplantılarda ifade ettim. Derdimiz tabii ki buradaki tüm esnaflarımızın derdi olduğu gibi aynı zamanda vatandaşımızla ilgilendiren çok büyük bir sorun. Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifinin uzun yıllardan beri hem esnaf tarafından bir beklentisi hem de vatandaşlar tarafından bir beklentisi var. Şimdi biz hem vatandaş nezdinde bu meselenin çözülmesi, yani artık vatandaşlar apartmanların altındaki esnafların sıkıntısından kurtarmak, aynı zamanda da esnafımızı da bu çalışma ortamından artık uzaklaştırmak adına bir kökten çözüme ihtiyaç olduğunu altını çizerek bunu defalarca dile getirdik. Şimdi Çerkezköy Belediyesi olarak benim altını çizerek ifade ettiğim bir mesele var. Biz Çerkezköy sınırlarında bugün Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifinin içerisinde yaklaşık 200 esnaf, Hayri Batur Caddesi, Güvenç Caddesi aralığındaki apartman altlarında 400'e yakın esnaf ve Çerkezköy'ün diğer sokak aralarında bulunan apartman altlarında bu işi yapmak zorunda olan toplamda 1000'e yakın esnafın sıkıntısını çözmek gibi bir derdimiz var. Derdimiz, tekrar söylüyorum, sadece esnafın iş yeri ihtiyacını çözmek, buna çözüm getirmek değil. Bizim diğer bakışımızda vatandaşımızı apartman altlarındaki bu küçük sanayi sitesinin içerisinde yaşamaktan da kurtarmak adına bir köklü çözüme ihtiyaç var diyoruz. Yani altını çizerek ifade ettiğim iki temel nokta var. Birincisi, bizim küçük sanayi sitesinden herhangi bir esnaf arkadaşlarımızın toparlanıp 50 ya da 100 kişinin bir yerde küçük sanayi sitesi kooperatifi kurması bizim adımıza problem değil. Bunu zaten yapabilirsiniz. Ancak bizim temel olarak tüm esnafı buradan kaldırmak, tüm esnafı toplu bir alanda başka bir alanda götürmek ve vatandaşı bundan kurtarmak için toplu bir büyük bir siteye ihtiyaç var. Bu büyük site ihtiyacını yönetmek, bu büyük site ihtiyacını karşılamak adına görüşmelerimizi sağlıyoruz. Şimdi diğer altını çizmek istediğimiz konu bizim bir küçük sanayi sitesi ihtiyacını karşılamanın yolunun burada bulunan emeğiyle bu işi yapan esnaf arkadaşlarımızı o küçük sanayi sitesine nasıl götürürüzün formülünü arıyoruz. Bunun formülü bir büyük kurumun ya da birilerinin küçük sanayi sitesi yaptım, hadi bakalım bunu bir ihaleye çıktım, satışa açtım deyip de orada küçük sanayi sitesiyle işi olmayan herkesin mülk sahibi edindirmek gibi niyetimiz, hedefimiz yok. Bizim hedefimiz bugün bu işi burada yapan, emeğiyle bu işi yapmaya çalışan esnafı mülk sahibi edindirmek. Bu mülk sahibi edindirmenin yolu, yöntemi bizim şartlarımızda, bizim öngörümüzde şu. Bir küçük sanayi sitesi kooperatifimiz var. Bugün genel kurulu yapıyoruz. Yine bir küçük sanayi sitesi kooperatifimiz daha var.
Gerekiyorsa bir tane daha olsun. Hiç işimiz yok. Bizim işimiz şu anda Çerkezköy sınırlarında 1000'e yakın küçük sanayi sitesi işi yapan esnafı 1, 2, 3, 4 fark etmez kooperatif çatı altında toplamak ve bu kooperatiflerle, yani bugün bu iş yapan esnaflarla beraber bir kooperatif, belediye, odalar işbirliğiyle, gerekiyorsa diğer kurumlarla da işbirliği yaparak bizim bir yeni alana ihtiyacımız var. Biz buradan bakarak 2020 yılında bakanlığımız, valiliğimize Pınarça'nın orasında bildiğiniz malum yerle ilgili görüşlerimizi yazdık. Valiliğimiz 2020 yılının Temmuz ayında bunu bakanlığa gönderdi. O günden beri cevap bekliyoruz. Şimdi o günden bugüne ne değişti? Artık Çerkezköy'de yeni bir alan var mı? Bu büyüklükte yeni bir alan arayışı var mı diye biz defalarca kooperatif üyelerimizle, sanayi sitesimizle, esnaf odası başkanımızla, ticaret odası başkanımızla, kaymakamımızın da önderliğinde bir araya geldik. Dolayısıyla yerle ilgili yeni çözümler üretemediğimiz için aynı yerde bir fikir birliği oluştu. Bu fikir birliğini biz bir toplantıyla bir kere daha pekiştirdik. Sayın Kaymakamımızın başkanlığında Esnaf Odası Başkanımız, Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, ben, Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Mesut Özcan, Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygun, meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber bir toplantıda biz bu konuyu bir kere daha masaya yatırdık ve o günden bugüne bir ilerleme bekliyoruz. Ben geçtiğimiz hafta Ankara ziyaretimizde tüm milletvekillerimizi, görebildiğimiz tüm milletvekilleriyle bu konuyu da görüştüm. Şimdi bu konuyla ilgili yeniden bir araya gelme ihtiyacımızın olduğunu, bir an evvel bu toplantının yenisini yapmak ve artık ilerleme kaydetmek istediğimizi bir kere daha ifade ettim. Bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Bugün burada bulunan hazirunu hoşnut etmek, bugün burada bulunan haziruna güzel kelimeler söylemek adına bunları söylemiyorum. Çerkezköy'ün küçük sanayi sitesine ihtiyacı var. Bu ihtiyaç sadece burada bulunan bulunmayan esnaflarımızın değil, apartmanın üzerinde yaşayan, altında boyahane dükkanının üzerinde yaşamak zorunda kalan vatandaşlarımızın da isyanı artık. Bu isyana Çerkezköy Belediyesi yalnız başına bir çözüm getirme imkanı yoktur. Ancak bugün kaymakamlık, odalar, kooperatifler vasıtasıyla bir konsensüs oluşmuştur. Ve bu konsensusa bizim bölge milletvekillerimizin desteğiyle bunu artık bir an evvel hayata geçirme zorunluluğumuz vardır, ihtiyacımız vardır. Bu ihtiyacı burada bir kere daha basın mensupları arkadaşlarımızın huzurunda altını çizerek ifade ediyorum.
Bir kere daha söylüyorum, bu konsensus sağlanmıştır. Bugün bizim ilgili bakanlıklarımızla milletvekillerimizin görüşmeleri ne dair bir beklentimiz vardır. Buna dair yapacaklarını da söylemişlerdir. Ben bu iyi niyetle bakışını sayın milletvekillerimizin ve tüm üyelerimizin de bu niyetle bakışlarını önemsiyorum. Bu hassasiyetle konuşmaya çalışıyorum. Bu hassasiyetle bunun bir Çerkezköy meselesi olduğunu, Çerkezköy'ün tüm kurumlarının, kuruluşlarının, vatandaşlarının bu beklenti içerisinde olduğunu bilerek hassasiyetle konuşmaya çalışıyorum ve altını çizerek buradan bir kere daha ifade ediyorum. Bu noktadaki Çerkezköy'ün kurtuluşu olacak bu noktadaki desteği esirgememelerini ben bir kere daha rica ediyorum. Görüşmelerimizin tarihlerini bekliyoruz. Umut ediyorum en kısa zamanda yine ticaret odasında yapmış olduğumuz o toplantının benzerini yapacağız ve umut ediyorum burada bulunan bulunmayan tüm esnaflarımızı Çerkezköy sınırlarında el emeğiyle bu işi yapan, mal sahibi olup dükkanı kiraya veren değil, dışarıdan ben de burada bir dükkan sahibi olayım da gelsin bana birileri kiracı olsun mantığıyla değil, burada bulunan 1000 esnafı mal sahibi edecek bir yaklaşımla bir çözüme ihtiyaç var. Biz bunun peşindeyiz. Dolayısıyla bu duygularla ilerlediğimizi, bu duygularla, bu düşüncelerle ilerlemeye çalıştığımızı bir kere daha altını çizerek ifade etmek isterim. Ben bir kere daha genel kurulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Tüm arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.